Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Anket geçen hafta ama pazartesi sonuçlar çok değişmiyor. Uzak Şehir genelde önde görüyorduk. Bakalım reytinglerde durumlar ne seviyelerde? Cennetin Çocukları reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.49 total, 4.02 AB, ABC1'de ise 5.52 oran elde etmiş. Dizi tekrardan ABC1'de 5 puan üzerinde yer aldığını görüyoruz. Reytingleri de önceki haftaya göre artmış. Dizi açısından gayet iyi oranlar. Geçtiğimiz hafta derbi maçı vardı. O durum reytingleri etkilemişti. Bakalım haftaya nasıl olacak? Uzak Şehir ise zirvede yer almaya devam ediyor. 16.42, 10.18 ve ABC1'de 14.90 tüm gruplarda zirvede. Reytingleri her grupta bir band üzerinde arttırmış. Gerçekten çok iyi oranlar elde etmiş. Geçtiğimiz hafta tüm gruplarda, yani haftalık artık baktığımız için Taşacak Bu Denize geçilmişti. Bakalım bu hafta nasıl olacak? Gelin ise iyi oranlar elde etmeye devam ediyor. Bu sezon artık 3 bandı 3.20 oranları klasik oranlar oldu. Diğer gruplarda da 1.54 ve 1.87 oran elde etmiş. Gayet iyi oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Tekrar reytinglerinden birkaçına da bakalım. Halef'in tekrar reytingleri 1.41 bantlarında zaten ama perşembe günleri iyi oranlar elde ediyor. Bu oranlar daha da artacak gibi bana göre. Güller ve Günahlar alışık olduğumuz gibi ne zaman yayınlanırsa yayınlansın iki bandı tekrar oranları görüyoruz. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.